Maliyeti ve mahiyeti bakımından Meram tarihinin en büyük projesi Şükran Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında hayat bulan Suriçi Çarşısı'yla Konya'nın sosyal ve ticari kalbi yeniden canlandı. Meram Belediyesi kazılarla geçmişe, inşa ederken geleceğe dokundu ve artık miadını doldurmuş yapılar, ekonomik ömrünü tamamlamış altyapı ve yaşanılır olmaktan çıkmış sokaklar yerini modern ve donanımlı bir yaşama bıraktı. Güncel maliyeti 5,5 milyar TL'yi aşan dev dönüşümle birlikte buradaki virane görüntü ve keşmekeş hayat hızla modern, konforlu, yaşanılabilir ve huzurlu alanlar haline geldi. Şükran artık güvenli yapılarıyla, sosyal donatılarıyla, nitelikli yeşil alanlarıyla şehrin vitrini. Mevlana Türbesi önünden başlayıp Bedesten ve Suriçi Çarşısı'yla devam eden bu bölge artık Türkiye'nin kültür, tarih, ticaret ve inanç turizminin göz bebeklerinden biri. Meram Belediyesi'nin sabır, gayret ve titizlikle yürüttüğü bu proje her açıdan eşine az rastlanılır türden bir çalışma oldu. Dönüşüm imar yoğunluğu düşürülerek yapı stoğu 3'te 2 oranında azaltılarak gerçekleştirildi. Bölge doğal yaşam alanlarının çoğaltılarak ve yatay mimariye uygun yapıların inşa edilmesiyle eski ihtişamlı günlerine yeniden kavuştu. Zaman katman katman birikmişti Şükran'da. Meram Belediyesi'nin öncülüğünde adeta iğneyle kazılan bu zaman yolculuğunda Sayıpata'nın gölgesinde Roma yolları, Çini fırınlarıyla Bizans kiliseleri, İkonyum antik kentinin izleri. Öte yandan Türkiye'nin en büyük ikinci tescilli ada taşıma işinin meyvesi Sırçalı Otel ve avlusu. Sosyal hayatı renklendiren birbirinden özel mekanlar ve üzeri jeodezik cam kubbeyle kapatılarak şehrin yeni simge yapısı olacak Selçuklu'nun en büyük hamam kalıntısı birer birer hayat buldu. İşte tüm bunlarla Şükran, Konya'nın sadece bugününü değil 2000 yılını da ayağa kaldıran bir çalışma. Bu özel yatırım için ter döken herkes hatırasına sahip çıktıklarının duasını, bugünü yaşayanların tebrik ve takdirini, geleceğinde saygı ve minnetini kazandı. Biz de bıraktıkları bu değerli miras ve değişen Meram için emek veren tüm isimlere sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz.